Bunun evine gitti. Ben arabama bindim, bunun evine gittim kendim. Birader dedim ki dışarı çık. Çıkmadı. Dışarı çık. Çıkmadı. Kapıya tekme vurdum. Biraderi içeriden aldım. Biraderimi içeriden aldım. Doğru karısının yanına götürdüm. Bu da oradan o evi terk etti. Eski kocasının yanına geri gitti.
Yalvardın ya. Sami'yi götürmeyin buradan diye yalvardın ya.
Yalvardı bize. Sonra sonra kocası, kocası bunun kocası karakola gidiyor ikisi.
Karısını istemiyor, ben istiyor dedin ya. Hep bunları dedin yani, dökmüşsün yattığın yerde.
Camlarını kırıyorlar, taş atıyorlar.
E ben bugünkü gibi ben...
Diyorlar ki bizim evimizi bastılar.
Ha, Ümit bastı diyorlar, anladım.
Kim yaptı? Ümit bastı. Taş attılar. Kardeşinden beraber bizi darp ettiler. Bizi mahkemeye verdiler. Mahkemeye çıktık. Dedim ki e, adliye koridorunun arasında Allah'ını karalarsan karala, ben sana bir zarar verdim mi dedim. Dedi ki sen evimizi bastın. Biz senden şikayetçiyiz. İçeri girdik. Ee, Savcı Bey
Eşiniz nasıl, eşi nasıl peki şikayetçi oluyor?
isim veriyor ya, bu eşine geri gidiyor. Eşinden beraber bizi şikayet ediyor. Eşine geri baş, barışıyor eski eşinden beraber.
Ya hiç ayrı kalmadı ki bunlar.
Adliyede bana eşi geldi, babamla beni çekti.
İkisini de iyiliyordu bu.
Dedi ki e, oğlun oğlanlarına dedi ceza aldırtacağım.
Ama yazıklar olsun.
Eğer dedi bize dedi bir yardımcı olursanız dedi davadan vazgeçeceğiz.
Bunu kim dedi?
Evet, eşi öldü.
Babamdan bunun eşi, eşi, ölen eşi.
Se-
O zamanın o zamanın parasında babam onlara yedi buçuk lira mı diyorsunuz, yedi bin beş yüz lira mı diyorsunuz artık söyleyemiyorum.
yedi yüz ellişer milyon.
Böyle iki kişi başına böyle bir para verdi. Mahkemede davamız sulh oldu. Oradan çıktık, evimize gittik. Sonra bu yeniden piyasaya yine türedi böyle. Ahtapot olmuş yani, kolları molları bayağı uzamış, kızının da kendinin de. Bu kadın tabii ki şeyden e, söyledi ya kendisi, TikTok'tan mı canlı yayından barıştık mı filan
Canlı yayın.
Şimdi TikTok'a geliyoruz şimdi.
pişman.
Bir dakika durun.
Evet.
TikTok'a geliyoruz, evet.
Sami'nin ölmeden yirmi gün önce ben kız kardeşimin evindeydim. O yirmi yıl önce de bana hayal gözlüm diyordu. TikTok'taki şey adını da hayal gözlüm diye kaydetmiş. Mihriban bana dedi ki sana dedi ondan sonra hayal gözlüm diye birisi dedi selam gönderiyor dedi. Baktım böyle ekrana Sami Kırkuşu. Dedim ki Sami yayından çıkar mısın dedim. Lütfen yayına katılmanı istemiyorum senin, çıkar mısın dedim. Çünkü yirmi yıllık önce bir olayı tekrar yeniden gündeme getirip depreşmesini istemedim.
Aradan geçen zamanda hiç mi bir görüşmeniz, konuşmanız yok?
Asla görüşmemiz olmadı ama Sami e, yıllardır, yirmi yıldır her e, sosyal medyadan bana istek attı ama ben bana ulaşmasını istemediğim için ben bunu engelledim. Numaramı kimden aldıysa almış, beni aradı. Ben seni unutamadım dedi, yirmi yıldır dedi seni kalbimden söküp atamadım dedi, unutamadım dedi seni dedi. Konuşmalarıyla beni tekrar ikna etmeye çabaladı ve başardı da, konuştuk. yirmi gün telefonda açıkçası konuştuk. Bir gün kapıma not bırakıyor. Gönlüm bir tarla olsa her dönümüne seni ekerdim. Çakmakta bu yazıyor. Kapımın önüne bırakmış bunu da. Bu da Sami'nin koluna benim için yapmış olduğu dövmesi. Sami takıntılı olmasaydı, bana karşı saplantılı bir aşk Olmasaydı bunu koluna neden bu dövmeyi yaptırsın?
Falezlerdeki faciadan önce Sami Kırkuş'un kendisine ilanı aşk ettiğini ama kızını aşkına tercih ettiğini anlattı Sibel Hanım.
Sami yere diz çöktü. Allah'a elini açtı böyle. Dedi Rabbim dedi, Allah'ım dedi, herkes önümüze dedi engel oldu, duvar oldu dedi. Sen senin rızan ne dedi. Sevdiğim kadını dedi gönlüme yazdın dedi. Ondan sonra kaderime de yaz dedi. Sami yalvardı, ağlamaya başladı. Açıkçası ben çok duygulandım. Ben üzüldüm onun haline. Elinden tuttum, Sami ne olursun kalkar mısın? Gözlerimin içine baktı. Sende de bir şeyler var canımın içi dedi. Şimdi bu konuşmadan sonra dedi evimize gideceğiz. Kızımın dedi gönlünü dedi yapacağım dedi. Benim kızımın gönlü yoktu bizim beraberliğimizde. Saklıyorduk biz, herkesten saklıyorduk. Onun gönlünü yapacağım dedi. Ona yalvaracağım, gerekirse dedi ayaklarına kapanacağım dedi. Gidelim kızımızla konuşalım derken ben açıkçası panik oldum. Hani korktum, heyecanlandım.
Korkup endişe yaşadığı dakikalar Sami Kırkuş'un son gördüğü anlar olmuştu Sibel Yılmaz'ın.
Bekle canımın içi dedi, ben geliyorum dedi. Tuvalet ihtiyacını karşılamak için yanımdan uzaklaştı. Ben kafamı koydum, ağlamaya başladım. Baktım iki üç dakika gelmedi. İçime de bir korku düştü çünkü aklım kızımdaydı. Eve gidecek, kızımı ikna edecek, işte olayların daha da büyüyeceğini, daha kötü şeyler olacağını, kızımı kaybedeceğimi düşündüm. Korktum açıkçası. üç dört dakika bekledim. Hani bir insan tuvalete gider, bir iki dakikada gelir değil mi? Sami gelmedi. Herhalde dedim bu karşıya geçti. Ama Sami'nin gerçekten de gözlerinden gördüm yani. Gözlerinin içi gülüyordu. Alkol alacak herhalde diye düşündüm. Beklemek istemedim. Olay yerinden ayrılmak istedim. Taksiyi çağırdım, evime gittim.
Bu denli duygusal ikinci bahar teklifine rağmen sevgilisini olay yerinde terk edip gitmesi şaşırtıcıydı.
Dönmesini bekleseydim beni ikna edecekti. Beni zorla e, evliliğe götürecekti. E, karısı ağlayacaktı, üzülecekti. Yani sonuçta bir yirmi beş senelik yuva yıkılacaktı. Ben yani insan sevdiğini atar mı? Ölüme sürükler mi? Yani ben bunu yapacak insan mıyım? İnsan insana kıyabilir mi? Canına kıyabilir mi? Ben mi öldürdüm? Açıkçası benim vicdanım şu anda çok rahat. Sami'yi öldürecek veya atacak bir insan olsaydım yani yirmi yıl önce hayatımda kalbimde öldürdüm başta.
Benim anladığım aslında kısacası siz yirmi yıl önce bir aşk yaşadınız. Araya evlilikler girdiği için kavuşamadınız. yirmi yıl sonra da TikTok'tan birbirinizi gördüğünüzde aşkınız yeniden alevlendi. Bunların hepsini anlayabilirim. Fakat anlayamadığım sizin mesela e, Sami'nin, şimdi bu adam bu yirmi yedi Ekim'de ölmedi mi?
Evet.
Evet.
Evet, yirmi yedi Ekim.
Yani Kasım, yani kaç gün oldu? Daha kırkı çıktı mı yani?
Üç gün sonra kırk abla.
Üç gün sonra kırk abla.
Üç gün sonra kırkı çıkacak.
Evet.
Şimdi ne bileyim insan da hani yirmi yıllık aşkından daha kırkı çıkmadan ölmüş bir insandan hani ne bileyim biraz anlatırken bir nebze olsun hani bir üzüntü ben hissedemedim sizin konuşmalarınızda.
Duygulanır.
Yani siz biraz olayı şuna mı getirdiniz?
Canım.
Aile sizi suçluyor.
Evet.
Ee, işte bana Ne o dövme yaptırmıştı, işte bana çakmak getirmişti falan. Hani bunları söylüyorsunuz ama hani Samim de gitti ya, hani biz ikinci baharımızda yaşayamadık diye bir şey görmüyorum ben sizde.
Hiç de üzüntü yok. Ne güzel seviniyorsun. Öldü.
Aynı sen gibi.
Ben ben gerçekten bak bir eşimin aldattığına karşı üzüntülerim var.
Gerçekten de sen gibi. Gerçekten de senin gibi timsah gözyaşları dökeceğim.
Ama sen Sami'yi bıraktı abla,
Gerçekten de sen gibi.
Ama
üçüncüsü gün eşimin var. Öldüğü gün biriyle meşazlaşıyor, diyor ki ne, orada havalar nasıl? Sessizlik çöktü. Benden çok bir konular var mı? Biri erkekle meşaz, o bu yani bağlanacak.
öldükten sonra.
Üçüncüsü gün abla biz bir şey daha diyorduk. Bu şahıs. Ondan sonra diyor ki Sami bana ilan aşk etti.
Sessizlik çöktü derken ben bekliyorum dedim.
Sus sesini kes.
Sen sesini kes.
Dedi ki kes sesini, sen uslusun.
Bana öyle o şekilde konuşamaz.
Vallahi bu çalıştı.
Sen kes sesini.
Sen kaç tane yuvayı yıktın. Hep de evlilere yapıyor abla bu. Bekarlarla hiçbir alakası yok. Bu Saim denenin bile kaç tane çocuğunu koydu bu. Ona gelesiye bir tane daha varmış şimdi bunun vardığı. Yalan söylüyor evli değilim diye. O kişi e, oğlan da bağlanacak şimdi demiş ki eşime bu. E, telefonda şey demiş, benim eşim üç dört güne kadar çıkacak. Nasıl yapacağız? Eşimi de korku basıyor. Eşim diyor ki ben bunu bırakayım değilse benim durumum kötüye gidiyor. Hep bunlar bugün bağlanacaklar, söyleyecekler.
Yani aslında aslında Sibel Hanım
Bunun hep şeyleri var.
Ben bağlanmasını istemiyorum.
sizin de
Ben mesajların mesajları istiyorum ben.
Hayır, bağlanacak kişiler var.
ha,
Yanında görüştüğü kişi.
Mesajı
Sibel Hanım
Sen sildin tabii bir gün telefon
göstersin bana. Eşim çıkacak yakında diyor. Tamam ben ben yazmadım öyle bir şey.
tamam ama Sibel Hanımcığım aslında sizin de sizin de e, sizin de bir beraberliğiniz var.
formattı.
Üstelik imam nikahı da kıymışsınız. Diyorum ya bu imam nikahı da biraz oyuncak haline geldi de e, çok üzülüyorum. Yani sizin imam nikahı kıydırdığınız bir sevgiliniz var. Sizin sevgiliniz bundan ne kadar önce bilmiyorum sizin evinizden tutuklanarak alınıyor. Yani o adam sizle beraber yaşayan adam. E sizin evinizden tutuklanıyor, cezaevine gidiyor. Yani cezaevinden çıktığı zaman ya da izinli olduğu zaman da sizin evinize geliyor. Yani evi sizin eviniz. Öyle değil mi?
Evet.
Tamam şimdi mesela Ümit diyor ki e, bu arada diyor işte eşi de izinli mizinli çıkıyormuş. Tamam Sibel bir şey...
Evet.
Cezaevine girdi. Bak cezaevine girdi Müge Hanım, bir yıl sonra ben onu istemedim. Hayatımda istemedim. Çünkü ona kırıldım.
Hayır abla, bunun suçunu üst üstlenmiş o.
İstemedim. Bağla öyle bir şey imkan varsa lütfen cezaevini
Hayır abla demiş ki ne eşime?
Hayır peki bir... Bir dakika Cemile'cim.
savcılığı e, arayıp izin...
Peki bir sene sonra cezaevindeyken ona nasıl kırıldınız? Hani
Ya aramızda onunla bizim bir tatsızlık oldu. Ben ona kırgın, kırıldım yani açıkçası. Hani istemedim.
cezaevindeyken mi?
Tabii ki cezaevindeyken bana bir cümle kullandı. Bak şu anda kendisi de beni dinliyorsa ben benim yalan söyleyip söylemedim o daha çok iyi bilir. Bana bir cümle kullandı ve ben ona kırıldım. Hani hayatımda da istemedim. Yalan söyledi bana. Ee, dedim seni hayatımda istemiyorum. Ben yalan konuşmanı da istemiyorum. Söylemediğim kelimeyi de söyledi dedin. Bana özür dilerim dedi ve ben onu çıkarttım hayatımdan.
Ya tabii Allah göstermesin de hayır, hayır aynı aynı evin içinde de yani cezaevindeyken insan nasıl...
dört beş yıldır da konuşmuyordum. Ve bu olay olduğunda e, içeriden şeye çıkmış, izine mi çıkmış, cezaevine mi çıkmış, onu da karıştırılmış. O içeride, içerideydi, dışarıda değildi ki.
Kötüleyen sensin. Sen demişsin kocam içeriden çıkacak. Sami'ye böyle böyle keser, asar, vurur demişsin sen. Duyan var, bunu bilen var.
Kime demişim?
Eşime, eşimin yanında videolar var.
Bağlanacaklar şimdi sana.
Bağlansın.
Bağlanacaklar, kendin söylemişsin bunu.
Bağlansın.
Yani
Kime demişim ben bunu?
Eşim demiş benim suçum üstlendi. Bu şey yapıyorlarmış.
Kime demişim ben bunu?
Dur söyleyeceğim.
yani ben bir dakika dur Cemile'ciğim ama dur aynı anda konuşmam.
O çıkacak şimdi.
Yani sizin bu cezaevindeki kişinin eşyaları nerede?
Evinde.
Ya sizin evinizde yok mu hiç eşyası?
Aynı, aynı evde yaşıyorum. Kendi evinde eşyası onun.
Yani sizin evinizde.
Aynı evde yaşıyorum, kendi evinde eşyası ne demek anlamadım.
O adam da evliymiş, yuvasını yıkmış onun da.
Aynı evde yaşıyorum, kendi evinde eşyası ne demek?
Ben de sizi anlayamadım Müge Hanım.
Şimdi bu adam sizin evinizden tutuklanmış ya. Tamam, eşyaları neredeydi yani?
Evet, evet. Benim evimdeydi.
Tamam, sizin ortak yaşadığınız evdeydi.
Evet, evet.
Tamam, sonra tutuklandı, cezaevine girdi.
Evet.
Şimdi eşyaları nerede?
Benim evimde.
Yani yine sizin ortak yaşadığınız evde.
Evet.
Yani bu adam cezaevinden çıktığı zaman nereye geliyor?
Cezaevinden çıktığı zaman annesinin evine gidiyor.
Eşya,
Bağlanabilirsiniz, arayabilirsiniz annesini de, konuşabilirsiniz.
eşyalarını ne yapıyor?
Eşyaları bende. Ben kullanıyorum eşyaları.
Tamam.
Eşyaları yani o almaya, niye alsın ki eşyaları?
Yani kılığı, kıyafeti.
Elbiseler annesinin evinde.
Hep sen verdin yani onları.
Evet.
Eşyaları dediğiniz ne?
Ya ben de size mobilya hani şu bu eşyaları diye anladım.
Ha siz mobilyadan bahsediyorsunuz.
Evet.
Ben kendi özel eşyalarından bahsediyorum.
Özel eşyaları annesinin evinde. Annesinin evine çıkıyor, izine çıktığı zaman. Ben hani istemedim, kırıldı, kırıldığım için.
Tamam yani anladım. Yani cezaevine girdikten sonra siz onun özel eşyalarını toplayıp annesinin evine mi gönderdiniz?
Evet, evet.
Tamam ama onun aldığı mobilyalarda oturduğunuz için mobilyaları bizde diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki o da mesela izne falan çıkabiliyor mu cezaevinden?
Tabii ki.
Tamam, çıktığı zaman hiç size gelmedi mi?
Hayır.
Hani o bir yıl, bir yıl sonra cezaevinde küsmüşsünüz yani.
Evet.
Hani beni affet diye. Hiç gelmedi mi? Hiç aramadı mı?
Gelmedi. Aradı, aramaz mı? Yani konuşmak için, barışmak için aradı, her gün aradı.
Hı hı.
Ee, her gün mesaj yazdı, her gün yani özrünü diledi.
O zaman o da sizin peşinizi bırakmadı yani.
Evet. Ben de dedim ben sana kır, kırgınım dedim açıkçası.
Anladım.
İstemiyorum dedim.
Sizin, peki sizin,
Ben bu evliliği istemiyorum. Yani kızım da istemiyor dedim, ben de istemiyorum. Ben bir şekilde dedi senin gönlünü yapacağım. Kızımın gönlünü bir şekilde ben yapacağım dedi.
tamam o kızımın gönlünü yapacağım diyor ya şimdi.
Hı.
Aslında babası da o değil değil mi?
Hayır.
Heh. Ee, Sami ile mesela sizin falezlerde alkol aldığınızı biliyor mu?
Evet, aradı ben içeride. Sami'nin öldüğü günden bir gün sonra beni aradı. Böyle böyle olay olmuş Sibel dedi. Ee, doğru mu dedi.
Hayır o değil. O olaydan sonra öğrenmiş. Yani şimdi hani hala o sizin peşinizde ya hani kızımı da ikna edeceğim, seni de ikna edeceğim falan diyor.
Hı.
Yani mesela Sami ile sizin falezlerde alkol aldığını bilse, bu ölüm ölüm olmasa, yani siz ona söyleyip mi gidiyorsunuz ya da bilse onun tepkisi nasıl olur?
Ee, o içeride cezaevindeydi. Beni bir gün sonra aradı Sami, şey e, Ahmet aradı beni.
Benim sorum o değil.
Söyledi ki bana bana aradı beni dedi ki ben böyle böyle olay duydum dedi.
Ha, ne dedi?
Cinayet masasından eve gelmişler komiserler ifadeni almaya dedi. Ee, tutuklanma bilmem ne bir şey duydum ben dedi. Doğru mu dedi. Ben de dedim doğru dedim. Geldiler dedim. İfademi aldılar dedim. Karşı taraf dedim benden biliyorlar dedim. Ondan sonra böyle bir şey var dedim. Şu yirmi yıl önce dedi bana anlattığın olay değil mi bu konu değil mi dedi. Evet dedim.
Ondan sonra dedi niye dedi, neden dedi gittin dedi. E bunlar telefon görüşmeleri zaten çıkacak konuşma. Niye saklayayım Müge Hanım? Konuştuğumuz kelimeleri söylüyorum ben. Dedi neden gittin dedi. Kendinle beraber dedi ve o da hani intihar diye düşünüyor. Kendinle beraber seni atsaydı.
O sizi anladı yani.
He, anladı beni.
Anladım. Şu reklama gireyim. Vallahi çok iyi insanlarla tanışıyorsunuz. Vallahi Allah. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.